Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Bu da bir TikTok sayılır. Değil mi?
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana.
At at. At.
Tatlı mı tatlı.
Aa, ışık yanıyor.
Elektrikler açılmıyor. Elektrikler açılmıyor. Ay! Ya! Aa, burada! Burada geldi, buraya geldi, buraya geldi. Öldüm ben.
Ben kaçıyorum.
Ben öldüm.
Allah.
Kamera, defter tuvalette hepsi.
Fotoğrafını çekmemiz lazım hayaletin.
Ben değişik bir odadayım abi. Ruh oldum. Sevgili YouTube hoş geldiniz. Çok seri bir giriş yapıyorum. Çünkü Sena ve ben katil olduk. Normalde YouTube kaydı almıyordum. İnanılmaz heyecanlıyım. Çok iyi bir ikili olacağımıza o kadar inanıyorum ki abi, kalbim küt küt atıyor şu an. Gidiyormuş gibi yapayım sahte görevlerimi. Uy Sena gel buraya. <laughs>
Ya siz nasıl O kadar
Çok mu komik?
Soğukluk.
Evet.
Tam bizde ya.
Bir şey diyeceğim, ben Valorant oynayacağım, çekilin.
Çok mu komik?
Bir dakika, bir şey
Bu arada 5 dakika doldu, haberiniz olsun.
Oh.
Ay siktir.
Hayır, istemiyorum.
Abi hayalet gelecek. Hayalet gelecek.
Aa!
Işığı nasıl kapatıyorum?
Hayalet
Açıyorum.
Işık.
burada.
Geldim.
Nerede? Işık ışık.
Aa, telsiz açtım. 90 bilmem ne SM bilmem.
Aa, Elizi var, Elizi var, Elizi var, Elizi var.
Aa, Elizi var.
İstemiyorum.
Kanıt kanıt Elizi parmak izi.
İstemiyorum.
Kanıt, kanıt. Fotoğrafını çekin şunu, fotoğrafını çekin.
Çek şunu.
Yok.
Ben de fotoğrafını.